Şunu soracağım. Siz çocukken böyle bir şeyde şiddet yanlısı bir kadın çocuklarına da büyük şiddet uygular.
Ah, vay sana.
Size şiddet uyguluyor muydu?
Vay sana kurban vay.
Müsaade et Gonca Gül teyze, mırıldanma. Mikrofon olduğu için çıkıyor o.
Tamam.
Evet.
Serap Hanım, ben konuşmak istemiyorum.
Abla bize şiddet uygulamıyordu.
Ah.
Yediğim dayakları söylemek istemiyorum.
Ah.
Söylemek istemiyorum.
Ah.
Ben şiddet görmedim fakat babamla
Yiyordum.
Oh. Oh.
şiddetli bir şekilde geçimsizliği vardı.
Ertan.
Yiyorduk, dayak yiyorduk.
Yıllardır tanığım yani.
Dayak yemedi.
Ay ay.
Sen yedin.
Yiyorduk.
Selma?
Ablam da yiyordu.
Kızlara dayak vardı, erkeklere yoktu.
Vardı. Vardı.
Yoktu.
Oh.
Şimdi babanızın dosyasıyla ilgili çok önemli bir gelişme oldu.
Evet. Tamam.
Bu gelişmeyi bize muhabirimiz Murat Sönmez aktaracak. Yanında da ablasının ya da kız kardeşinin kocası, eniştesi Hafız Bey var.
Tamam.
Yani sizin de teyzenizin kocası oluyor.
Evet.
Önce Hafız Bey'e merhaba diyorum.
Çıbanbaşı.
Muratçım, <clears throat> Nizamettin Havadar dosyasıyla alakalı orada önemli bir gelişme oluyor kolluk kuvvetleri bazında. Bunu aktarır mısın lütfen?
Evet, öncelikle yayınlar diliyorum Serap Hanım.
Teşekkürler.
Biz Nizamettin Havadar dosyasına geçtiğimiz haftalarda başladığımız güne kadar hep söylüyoruz, sıradan bir kayıp aranıyordu. Bir kişi kaybolmuş ve bu kişiyi yıllardır, yaklaşık 5 yıllık bir süreç içerisinde hareketsiz bir dosya halinde Nizamettin Havadar kayıp olarak aranıyordu. Ama yayınlarımızın ardından bir de geçen hafta avukatımız Hasan Bey'in gelip burada çeşitli temaslarda bulunmasının ardından artık Nizamettin Havadar dosyası kolluk kuvvetleri tarafından da bir cinayet dosyası olarak araştırmalara başlanacak. Ereğli Cumhuriyet Savcılığı'nın başlatmış olduğu yeni bir süreçle birlikte artık kolluk kuvvetleri, jandarma, suç araştırma timleri tarafından Nizamettin Havadar dosyası artık bir cinayet şüphesiyle yeniden bir süreç başlama kaydıyla araştırılmaya başlanacak. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum çünkü yıllarca aslında bu dosya hareketsiz olarak Nizamettin Havadar'ın kayıp olarak aranıyordu. Ama artık yeni bir süreç başlıyor. Nizamettin Havadar'ın dosyasında yeni bir süreç başlıyor ve bu yeni süreçte de kayıp olarak değil bir cinayet şüphesiyle bu süreç soruşturma yürütülecek ve burada tabii ki dosyada eksik olan şeyler yeniden yapılacak. Belki yeniden ifadelere çağrılacak, yeni bir süreç bu dosyada başladı diyebiliriz.
Buna yeniden aramalar ve daha detaylı, geniş kapsamlı aramalar da olacak diyebilir miyiz?
Her şey diyebiliriz. Bakın yani JASAT bizim aslında yüzümüzün akı bir kurum.
Hı hı.
Gerçekten birçok konuyu da zaten çözmüştür. Bakın dosya tozlu raflarda daha da tozlanmayı beklerken Tozlar üstünden arındırıldı. Tekrardan masaya ve gerçekten işi bilen kişilerle birlikte tekrardan cinayet şüphesiyle ele alınmaya başladı. Bu sadece bu HTS raporları ile ilgili değil.
Allah razı olsun.
Yani Nizamettin amcanın Goncagül teyzeyle kullandığı telefonla ilgili HTS değil. Artık herkesin telefonuyla alakalı olarak HTS'ler, aramalar, aranmalar, bu beyanlar üzerine ben bundan sonra tekrardan ifadeler bekliyorum. Çalışma yapıldıktan sonra.
Evet Gonca Gül teyzeciğim, bilmiyorum ne kadarını tam olarak anlayabildin ama kocanla ilgili daha önce kayıp olarak aranıyordu ya, artık emniyet onun bir cinayete kurban gittiğini düşünmeye başladı.
Ha, evet. Evvel de iti yerde.
Evet ve şimdi artık bir cinayet araştırması yapılacak.
İti yerde, buluyor getiriyor. Yapılsın.
Yapılacak.
Yapılsın, bulunsun, yapılsın, bulunsun.
Onun için bildiğin, duyduğun bir şey varsa,
Yapılsın, bulunsun. Ben hiç duymadım, hiç duymadım, bilmedim. Evet. Bilsem, duysam diyorum, hiç çekinmem.
çünkü her şey ortaya çıkacak.
Oğluma da, kızıma da acımam. Acımam, hiç acımam.
Özellikle
Hiç oğluma da acımam, kızıma da. Artık ciğerim yandı.
9, 9, 9, bir dakika Gonca Gül teyzeciğim.
Hiç acımam. Keşke bulun.
9 Ocak 2018 günü daha öncesinde çok hareketli olan arama trafiği, Nizamettin amcanın kaybolduğu gün olan 9 Ocak 2018 günü hiçbir aramanın yapılmamış olması, o telefonla aranmadığı gibi başkası tarafından da aranmamış olması büyük bir şüphe uyandırıyor.
Bu ne demek biliyor musunuz?
Ercan niye ağlıyorsun? Umut kesen bir şey mi oldu bu?
Sevindim abla. Yarın doğum günüm.
İnşallah.
Böyle bir günde haber verdiniz. Sevindim. 6 yıl beklemiştim çünkü.
Bekledim, gel bana sor.
O gün düğünüm olacak benim.
Bekledim.
Biz her kafamızı yastığa koyduğumuzda babamız aklımıza geliyor.
Ben yatıyordum, çok rahat ettim. Ben çok rahat.
Babamın emeği benim üstümde çok.
Hani gitmişti bir yerlere babam? Hani
Elə deyir,
Çok emek.
çobancılık yapmaya gitmişti? Nereye gitti babam?
elə deyirdiler, bağırma, elə deyirlər, ben de
Sen beni
Kim dedi onu
durmaz, o
öyle
söyle anne.
durmaz.
kandırdın.
O durmaz bir yerde.
Yıllardır beni öyle kandırdın sen.
Nerede kandırdım ben?
Bak şimdi cinayet davası çıktı ortaya.
Öyle diyorlar dedin ya, kim dedi anne? İsim versene bana.
Komşular diyor ki,
Hangi komşu anne söyle bana.
Bir dakika Emine biraz konuşsun.
dur ağzın dursun, ben o çobanlıkta oturmaz ki.
Gonca Gül teyze bir saniye Emine. Gonca Gül teyze bir
Dur hele dur ya.
Ya.
müsaade edecek misin? Emine sana ne diyordu?
Sürekli arıyordum. Dedi ki o kafasını aldı gitti. Bir yerlerde çobancılık
Bu aldı yetti
Gonca Gül
yapıyor.
demiyor.
teyze rica ediyorum sana söz hakkı vermeden konuşma.
Hayvan seviyor dedi. O unutuyor. İşte kafasını aldı gitti diyor. Ben de anne ya dedim, benim babam dedim o kadar deli miydi dedim.
Bak bak aldı yetti bak.
Beni aradığında beni biliyor, tanıyor, konuşuyordu. O kadar aklı kaybetmiş insan beni tanır mı?
Ay.
Sonra gitmiş beni savcılar şikayet etmiş, kızım beni rahatsız ediyor. Ben hakkım değil mi babamı arayıp sormam?
Niye?
Emine sana bir yere çalışmaya gitti mi diyor.
Ya bir işte almış kafayı, arabaya binmiştir, bir yere gitmiştir, hayvan sevgisi varmış ya.
6-5 senedir.
Yani bizi öyle avundurdu ya.
Aynı kelimelerin Nilgün de aynı fotokopi gibi söylüyor abla. Üst üste koymuşun gibi.
Hayır.
Aynı kelimeler Nilgün'ün ağzından da çıkıyor.
Diyorlar mal bakalım.
Nilgün ne diyor?
Aynı şekilde.
O da öyle söyledi, o da
Bir yere gitmiştir.
Yani hep bir yere gitmiştir, çobanlık işi yapıyordur.
söyledi öyle.
Yolun orada köpekler algı yapmış, oradan bir arabayla almış götürmüş olabilirler diyor.
Evet.
İyi de kardeşim orada otobüse de binse otobüsteki herkes tanır.
Komşular dedi. Arayanlar.
Serap Hanım.
Arayanlar dedi ki oradan mı gelip dedi.
Gonca Gül teyzeciğim rica ediyorum bak. Evet.
Neden o yol algılandı? Yani neden o? Selma'nın bir gün önce geldiği, bir gün önce gittiği, babamı işte yoldan alacağım, baba sen yola in diyen de Nilgün'dür. Ben sordum ona, dedim ki Nilgün hayırdır, kimden duydum bunu?
Nilgün demiş he.
Komşulardan duydum dedi, tamam mı? Dedim hangi komşu söyledi? Ben tanımıyorum.
Söylesin.
Nilgün dedim 8 yıldır sen burada oturuyorsun dedim.
Hedeflerini evlatlarına yöneltiyor.
Hangi komşu olduğunu bilmiyor musun? Ben öyle duydum, kapattı olayı.
Peki Emine, cinayet soruşturmasına geçilmesi seni nasıl etkiledi? Umut kesen bir şey mi bu senin için? Yani babam birisi tarafından öldürüldü.
Ya bir bekliyordum hep böyle beni kandırıyordu
Nasıl ilgili?
Gonca Gül teyzeciğim lütfen.
ya. Hep beni kandırıyordu, çıkar gelir diye bekliyordum.
Ne kandırıyor?
Şimdi cinayet davası deyince yani çok şeyime gidiyor yani.
Ne kandırmaz? Ne kandırmazı kız, ben öyle diyorlar.
Acaba kimler yaptı benim babama?
Durur bir yerde götürür, kızı götürür, kızına yere.
Benim babam kötü bir insan değildi.
Kötü müydü ben?
Yapanlar eli kolu sallaya sallaya gezdi 6 yıldır.
Benim kocam kötü müydü kız? Sen ne gülüyorsun benim?
Sen nasıl nefes aldın?
Müsaade eder misin konuşmasına?
Ne yaptım ya?
Söyle bana. Benim babamın emeklerini sen nasıl yerlere attın?
Siz ne yedim kız, ne yedim kız, siz yediniz kız paralı.
Doğru söyle anne, ne olur yalvarıyorum sana.
Bilmiyorum, düş yakamdan bilmiyorum, Allah aşkına bilmiyorum, ciğerim yandı, yüreğim desene.
Bir bildiğin varsa söyle. Bu adamın bir mezar taşı olsun. Tamam yandıysa bizim de 2 kere yandı.
Olan ben oldu, <laughs> beni bıraktı size de gitti şişko.
Ne olur söyle, yalvarıyorum sana anne, elini ayağını öpeyim ya.
Bilmiyorum, kim etti, yüreğin yana, ciğerin yana.
Gonca Gül
Ben babamı çok
Yüreğin.
teyze, boyuna ağıt yakıp cevap vermekten kaçıyorsun.
seviyordum anne ya.
Yok
Yalvarıyorum
Sana bir soru
kaçmıyorum.
söyle anne, bir şey mi gördün?
soruyor. Sen ağıt yakıyorsun.
Bilmiyorum.
Anne.
Vallahi görmedim,
Cevap ver. Cevap ver.
Anne yalvarıyorum sana, bir şey mi gördün?
görmedim, görmedim. Görmedim, görseydim, görmedim.
Ya da bir şeye mi tanık oldun? Elini ayağını öpeyim ne olur anne.
Görmedim, bilmedim, bilsem diyorum, bilmedim.
Bak, bak ne olur bana söyle.
Demediler, bana demediler.
Ya girdin o eve, o gün girdin sen.
Girmedim, hiç girmedim.
Girdin söyledin, duydum bak. Geçenki yayında dedin ben adamı görmedim dedin.
Girmedim.
Girdim, üçüncü kere girdim dedin.
Yok, evet, yok.
Videoda var.
Dedi.
Dedin.
Girmedim.
Dedim.
Girdin sen adamı görmedim dedin.
Yok.
Sen orada bir şeyi gördün anne.
Hiç görmedim, girmedim.
Seni susturdular. Uygunsuz bir şey mi gördün babamla ilgili?
Hiç görmedim, görsem Allah görmedim.
Acaba susturdular mı? Anne yemin ederim arkandayım.
Yok bilmiyorum, görmedim.
Çağırın babası, çağırın babası, çağırın, çağırın.
Senin yaşın tamam çağıracak bak ama senin sayende. Az beni dinle.
Ben
Ağlama,
Sakin bak.
bilmiyorum.
dur. Dur bir şey söyle.
Diyeceksin ki anneciğim bak sen 80 yaşında
Ben bilmiyorum, ben bilmiyorum.
Gonca Gül teyze bir dinle ama lütfen.
kadınsın. Sen 80 yaşında kadınsın. Sana
Ha.
Hay Allah'ım ya.
bir şey yapılmaz bak söyle herkes arkanda yok yapmazlar.
Yapsınlar, yapsın.
Yemin bile evden dışarı
Yapsınlar, yeter ki kocam çıksın.
Kimse senin kılına dokunamaz.
çıkmazsın anne sen suçlu değilsin anneciğim.
Kocam çıksın.
Vallahi suçlu değilsin.
Ve kocam
Ben de
Söyle
anam
arkandayım.
anneciğim neye tanık oldun?
Yani
Bak avukat bey
Evet.
bildiğini söyle.
de arkanda.
Bildiğini söyle, ben de arkandayım. Ben de
bilmiyorum.
Bir dakika, bir
yardımcı olayım.
Sen suçlu olmayacaksın çünkü bak.
saniye. Gonca Gül teyze,
Bilmiyorum.
Bak bir şeye tanık olduysan söyle.
o Nilgün evinin bir odasının kapısını mı kilitledi?
Ha.
Bunlar dedi bana, bunlar ki çay içerken dedi kapıyı çektiler dedi çocukları anası çektirdi.
Yok bunlar değil sen de söyledin.
Ben de o lafı dedim.
Şimdi o gün sen girdin o eve.
Yok siz çay içerken bunlar çay içerken çekmişler.
Anne girdi. Bak Canan öyle babamın kaybolduğu günü akşamı.
Girmedim.
Ama söyledim videoda var kayıtta Serap Hanım.
Yok eve girmedim.
Girdim ama adamı görmedim dedi.
Yok.
Gördüm bir şey gördü seni susturdular.
Hayır görmedim. Balkondan hiç çıkmadım.
Sen suçlu değilsin anneciğim.
Anahtara kızdı anahtarım.
Anne sen bunda suçlu değilsin.
Hı.
Telefon etmiyor diyelim, kovuyor.
Onların ikisinde bir şey var anne. Bizim tarafımız ola.
Varsa söylen gidin de tutun dedim değil.
Bilmiyoruz işte sen söyleyeceksin kurban oldum sen söyleyeceksin.
Bilmiyorum deyin de sıktarın ettiyse benim kocamı bulun bulun.
O gün babamın başına bir iş yaptılar. Sen de buna tanık oldun.
Ne ettiler, nereye götürdüler olmadım bilmem, bilmem, bilmem.
Peki, şu canlı yayına bir dönelim.
Bilmem benimle uğraşma kalk burada.
Gonca Gül teyze.
<laughs> Benim kocamı kim çağıracak?
Evet.
Benim kocamı bulun.
Ağıt yakma, ağıt yakma rica ediyorum.
Mahsustan algı yapıyor.
Bak burada sorular soruluyor, cevaplar veriliyor.
Oh, oh.
Sen bir ağıt yakmaya başlıyorsun.
Ciğerim yandı.
Sosyal medyaya algı yapıyor.
Algı yapıyorsun, herkes...
Ciğerim yandı, ciğerim yandı.
O kadar mı kötüyüz biz evlatlar anne?
Ben kötü karı mıydım?
Hepimiz mi kötüyüz anne?
Siz mi
Sen
Nilgün iyi, Nilgün.
baktınız? Evleri siz mi yaptınız?
iyisin anne. Allah aşkına ya, kurban oldum ya.
Karı koca biz kardeş gibi çalıştık.
Serap Hanım,
Gonca Gül teyze tamam.
çocuklarından çok önemli Nilgün.
Oh, çok
Onu savunuyor, bunları savunmuyor. Onu savunuyor.
Tamam
Ağabeyin oradan
Çünkü
anne sessiz ol.
çıkmıyordu.
ona bir gebeliğim var.
Ağabeyin, ağabeyin.
Anne sessiz ol.
Müsaade edin. Gonca Gül teyze müsaade et.
Videoyu dinleyelim.
Abimi sen biliyorsun.
Emine müsaade et. Nuri Bey canlı yayına dönelim. Dönelim. Evet. Hafız Bey, senin baldızın oluyor Gonca Gül Hanım. Şimdi sence bir kere öncelikle Nizamettin Bey'in başına ne gelmiş olabilir? Ne konuşuluyor orada kardeşim?
Hayırlı günler dileyim. İyi yayınlar dileyim Serap Hanım.
Teşekkür. Sağ olun, sağ olun Hafız Bey.
Şimdi ben o kadar konuşacağım çok şey var. Fakat nereden başlayacağımı da bilmiyorum. Birincisi dünkü yayınınızı dinledim. Gonca Gül koyunların gözünü çıkarıyor diye bir iftira ettiler. Bu bir.
Evet.
İkincisi bilmem kazma kürekle hayvanların başına vurdu. Bu iki. Bir defa ben sana söylüyorum. Gonca'nın büyük ablası benim amcamın gelinidir. Benim kız da o gelinin oğlundadır. Bak iki beraber ilişkiliyiz. Şimdi Gonca Gül'ün babasının rahmetli evinde hiçbir zaman koyun olmamıştı. Hiçbir zaman koyun yoktu.
Allah senin gözün kör etsin.
Kapı bir komşuydu. Koyun olmamıştı.
Allah senin gözün kör etsin.
Nizamettin babasının evinde de koyun yoktu. Bak onun evinde de koyun yoktu. Nereden koyunun gözünü çıkarmış?
Yok, yok, yok.
Hocam benim abimi
O devirde zaten herkes çok
Sen
bağlayın, nöbet alacak.
ciddi bir şekilde hayır, hayır, hayır konuşma.
kutsal toprakları gören adam. Yalan söylüyorsun, ağzına biberi sürerim.
Bak
Vardı, vardı, vardı.
Oh.
Konuşma. Benim yaşım 74'e giriyor.
Annem gelin gelirken
Sen
Ben şimdi ben
anneme koyun vermedi mi?
Ya
Koyunu kaldırdı annem böyle, öyle anlattı anne.
konuşayım.
Yalan söyleme. Doğru söyle.
Sizi kaç gündür dinliyorum. Ben konuşayım,
Doğru söyle.
şimdiye kadar sahip çıkmıyordun da şimdi mi
ondan sonra söyleyin.
Müsaade edin.
sahip çıktın
Hiçbir zaman bunların koyunu olmamış.
Müsaade edin konuşsun.
hoca efendi?
Olmamış. Gonca benden çok çok 2 yaş büyüktür. Beraber yaşamışız. Gonca bir koyun niye çıkarsın zaten babasının durumu fakir bir insan. Çok da oğlu yok.
dün annem koyundan bahsetti.
5 tane kız. Koyunu hayır hayır. Böyle ile iftiralar olmaz.
Koyundan bahsetti dün yayında.
Siz babanız, beni dinle. Babanızı mı arıyorsunuz, hayvanların halını, hakkını mı soruyorsunuz? Bunu sor bana.
Biz babamız için.
Babanızı mı arıyorsunuz, yoksa koyunların hakkını mı arıyorsunuz?
Sen neyin peşindesin?
Bunu sor.
Sen neyin peşindesin? 30-35 yıldır babamla görüşmeyen şahıs,
Bir.
Evet.
Ben baban eğer ölmüşse konuşma sen.
düşman olan şahıs, babam kaybolmadan bir yıl önce bunlara gelip
Sen konuşma, bir beni dinle. Baban ölmüşse ben Allah onlara gari gari rahmet etsin diyorum. Sağ ise de Allah sağlık diliyorum.
vekaletini annemin üzerine almanın sebebi ne?
Sen şimdi öyle boş boşuna koyma.
Neden hocalık
Sen babanı
Üst üste
yapıyorsun?
Bu ağzı
konuşmayın. Üst üste
sen neler yapmadın?
durmuyor, ağzı
konuşmayın.
Ya siz evlat olarak 4 tane çocuğun o Nizamettin havaya neler yapmadınız?
durmuyor.
Cezaevine düştü bakmadı mı? Evlendirmeye bakmadı mı?
Bak bak
Müsaade edin.
Kız
Ne olur.
bak bak bak.
kaçırdı, götürdü, neler etti? Bakmadı mı? Siz
Konu bu mu? Konu bu
Sen
konuşun ya böyle.
mu?
neye hizmet ediyorsun?
Ne yaptı? Emine Gonca'nın üzerine tapulu arabasını kaçırmadı mı? Ne etti o arabayı?
Hayır, hayır.
Siz öyle konuşuyorsan
Sen öyle değil ama.
Kimse kimsenin arabasını kaçırmadı.
oturaklı oturaklı oturup konuşuyorsun.
Tek tek konuşalım lütfen.
Öyle değil. Öyle değil. Burada Kandilli halkı da biliyor. Ben de biliyorum. Hanım da biliyor. Benim hanımın küçük kız kardeşi var. O da biliyor.
Kayıtlar var, kayıtlar.
Bunları öyle düzgün konuşma. Ben konuşsam öyle cevap ver.
Araba kimin üzerineymiş? Kayıtlar var.
Emine bir dakika. Ben
Benim.
Emine, efendi koy.
Hafız Bey'e bir şey soracağım. Hafız Bey.
Namuslu bir şey konuşurken namuslu konuşacak.
Hafız Bey. Muratçım bir şey soracağım Hafız Bey'e.
Buyur, buyur, buyur.
Hafız Bey, şimdi bu hayvanlardan bahsettiniz ama dün Gonca Gül teyze zaten bu hayvanların
Evet.
Kendi ağzına.
varlığını kabul etti. Hayvan yoktu demedi.
Var.
Vurma.
Ya hayvanlar
Demedi.
Çok seviyordum dedi hatta.
niye öldürsün? Koyun yoktu ki onun, koyunu yoktu onların.
Vardı, vardı.
Hayır, kayınpederin, bakın bir dakika, müsaade edin.
Hocasın sen, yalan söyleme. Yalan söyleme. Lütfen yalan söyleme.
Aldı paraları sen.
Müsaade eder misiniz?
Ay bu var, bu mışık bu, mışık bu.
Hafız Bey, Gonca Gül teyze evlendikten 20 gün sonra kocası askere gidiyor.
Efendim. Evet.
Siz o dönemde damat olmuş muydunuz?
Evet.
Var.
Ben o zaman damat 68 idi ama onun gittiğini bilmiyorum. Benden bir 10 yaş kadar büyüktür.
Ha, siz yok, bir dakika.
O babamla...
Tamam, müsaade edin şimdi bana, devam edeyim. Siz o dönemde yoktunuz bu ailenin hayatında dolayısıyla.
Ha.
Evet.
Onun için 10 sene sonra girmişsiniz o aileye, doğru mu?
Ya ben aile zaten birlikte yaşıyorum. Benim hanım onlar yani kapı bir komşuydu.
Bakın ben size başka bir şey, ben başka bir şey soruyorum.
Ha, şimdi şöyle.
Siz başka, alın iç sesini ya.
Bak.
Alın ya.
Yordunuz beni hakikaten ya.
Bu zaten 30 yıldır annemle babamla
Ay.
Bak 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 bak.
konuşmuyordu.
Bakın Hafız Bey, Gonca Gül
Bu şey ki.
Doğru.
Hanım o dönemde kayınpederinin hayvanları olduğunu Zaten söylüyor.
Avukat. Sus. Avukat.
Vardı ve ben severdim diyor.
Mal var idi, hayvan.
Ha, siz daha...
Evet.
Koyun yok idi, koyun.
İnek vardı, o kadar
Vardı anne.
Ya
Bir tane, iki tane.
Dedem sana koyun vermiş ya.
inektik. Yoktun diyen sen orada. Daha sen damat bile olmamıştın ya.
Heh. Var, olmuş.
Ya ben aynı köyde kapı bir komşuyuz, kapı bir komşuyuz.
Yakın, yakın.
Ben bilmiyor muyum ne olduğunu kimin?
Ama 10 yaş büyük diyorsun. Adam 20 yaşında askere gittiğinde sen 10 yaşındaydın.
Yalan, yalan.
Bak Nizamettin abi benden 8-10 yaş büyük ama Gonca benden de 2 yaş büyüktür.
Tabii.
Yani o kadar.
Bak hala aynı şey.
Ama şimdi bak.
Bak Hafız Bey. O adam 19 yaşında askere giderken ya da 20 yaşında
Evet. Evet.
Çok yaş.
sen daha 10 yaşındaydın.
Evet.
Sen orada bilemezsin ne olup bittiğini.
Evet, evet. Çok iyi bilirim. Bizim
Tabii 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 tabii.
Bilir, çok iyi bilir.
amcamızın oğlunun gelini onun ablasıdır. Kapı bir komşuydu. Nasıl bilemem ben? Ben 6 yaşındaki olayları bilirim.
Vay sadece bak bak.
Dedem rahmetli, nenem Kur'an okudurdu bana. Ben
Allah
Bir dakika o zaman.
sonra bak
Bir saniye müsaade et. Gonca Gül teyze, kayınpederinin koyunları da var mıydı?
Hayvanı vardı da koyun 3 tane aldı, çaya sürdü, soğuk su içti.
Anne, anne.
Soğuk su.
Kaynatan sana koyun hediye etmedi mi? Sen söyledin bana.
20 tane. 20 en fazla
Onu bir yerden,
Hatırla.
20 tane koyunu var.
Ve bu
ben giderken
Evet.
çocuk da o zaman bak
yok idi, yok.
Babam anlatırdı.
hatırlıyormuş.
Gonca Gül teyze, senin
O gitti.
Düğününde.
kayınpederinin evinde, kocan askere gittiğinde kaç tane hayvan vardı?
Hı. Hı. Var idi, unutmuşum.
Neler vardı?
Öküz, böyle inek, ufak.
Başka?
Koyun az idi, az bir yerden aldı parayla komşudan.
Küçük baş.
Ama koyun vardı, azdı ama vardı.
3 tane aldı, o da yeni doğurdu, çaya sürdü, o öldü, soğuk su içti.
Mor inek var mıydı?
Unuttum, yok idi.
Vardı.
Onun inek yoktu, ahor dar idi.
Vardı. Mor inek vardı değil mi?
Ama koyun da oldu, olmadığı da oldu, değil mi?
Yok.
Onlar da oldu yani.
Yok. Oldu he.
Ha, tamam. Peki.
Hele dur ben bir şey diyeceğim. Hayvan sevmezsen burada kaç tanedir babam baktı inek,
Anne
Serap Hanım ya, bu
koyun.
sana bir şey dediğimiz
Gonca Gül
hayvanların içine girmeyelim.
yok.
teyze, tamam, o konuyu dağıtmayalım.
Niye ben mala düşman,
Bu konuyu kapatalım.
Hafız Bey,
hayvana düşman olur mu?
evet.
Nizamettin Bey'in
Ha.
Buyur. Buyur.
kaybolmasından sonra yani 18 işte 5 sene oldu.
Evet. Evet, 5,5 sene oldu.
Artık evet 5,5 sene. Yani cinayete doğru gidiyor iş. Ama çocuklar annelerinin bir şeyler bildiğini, bu Nilgün ve İsa'dan şüpheleniyorlar. Annelerinden de şüpheleniyorlar. Sen kimden şüpheleniyorsun?
Ben bunların, ben ne İsa'yı da ben tanımam. Orada bir köylü bir insandır. Hanımı da bir iki sefer biz 3-4 kadın hanım baldız gittiğimiz zaman o kadın orada 23-24 yaşlarında biz çay may verirdik. Ya Gonca abla yardım ediyordu. Yani bir genç bir kadın.
Bunun yanında yatmış.
Nizamettin abi de yaşı başı gelmiş, üstelik aklı az.
Evet.
Cebinde telefonu yok, cebinde adresini bilmeyen bir kişi. Ona o İsa'nın 23-24 yaşında bir kız, bir kadın, genç bir kadın. Ona nasıl bir şey yapabilir?
28.
Ya akıl var, yakın var. Ha, İsa da zaten dediğine duyduğuna kadar 18 kardeşmiş. Efendi sakin bir çocuk. Burada geldi gördüler.
Bak sen de onu
Şimdi
Yani bunu
savundun. Allah seni bildiği gibi yapsın.
bir şey söyleyebilirim. Yani bu bir dakika Hafız Bey, Hafız
ben bak
Allah seni bildiği gibi yapsın.
bir saniye. Şimdi bu Nilgün
şimdi Serap Hanım.
Bir dakika dinleyin.
Şimdi bu adam Serap
bir dakika, bir dakika,
Hafız Bey,
Hanım
Nasıl ya?
bir dakika kardeşim, bir dakika.
avukatımız bir şey söylüyor.
Şimdi bu Nilgün ve İsa çiftiyle ilgili olarak şüpheler şu noktada yoğunlaşıyor. Eve girdi, içeride şahit olmaması gereken bir şeye şahit oldu ve ortadan kayboldu.
Evet.
Evet.
Kaybedildi. Bu birinci şık. İkinci ihtimal de biliyorsunuz o tarla 4 dönümlük tarla, yarısı Nizamettin amcanın, yarısı Goncagül teyzeninken sonra o kalan 2 dönümlük kısmı da kendi üstüne almış.
Yok, hep bana.
Dolayısıyla 4 dönümün tamamı da içinde ahır ve ev olmak kaydıyla Goncagül teyzenin.
Bana yaptı.
Aynı zamanda bu İsa'ların da burayı alma fikirleri varmış. Şimdi tamamen belki de satmak istemiyordu. Başka bir alıcı da girmişti. Acaba bu arsayı alabilmek için o pürüzü mü ortadan kaldırdılar diye ikinci ihtimalde bu.
Kızıştırmak.
Yani bu Nilgün'le İsa ile ilgili olarak yani cinayet varsa bu motivasyon bu iki ihtimal üzerinden
Emine sus.
Evet.
yoğunlaşıyor. Hani diyor ya Nizamettin'le Nilgün arasında biz kesinlikle öyle bir şey söylemiyoruz. Kimse de öyle bir iddiayı dile getirmiyor.
Hayır, hayır.
Yani hanımefendi evli, çocukları var zaten.
Evet.
Bu iddia değil. Ya şahit olmaması gereken bir şeye şahit oldu ya da o arsayı almak için acaba ortada pürüz olan Nizamettin'den kurtuldular mı?
Yani
Yoksa söylediği gibi değil.